Arkadaşlar günaydın. Hareketli zoka için e, uzun süredir böyle hareketli zokamız yoktu. Yeni geldi.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Onun için size bir kısaca anlatayım.
Takipteler ses et.
Hareketli zoka nedir? Daha önce belki biz bulamıyorduk olabilir ama piyasada vardı. Şimdi şu sabit zoka, bu sadece kuyruk oynuyor. Kuyruk oynadığı için balık fazla bunu fark edemiyor. Yalnız hareketli zokada hareketli zoka şu şekilde gelir. Yem istediğin gibi şekilde hareket görür. Hareketli zokanın özelliği budur. Çok basit takılıyor. Şu şekilde bunu buradan çıkarıyoruz. İğnemizi buradan geçiriyoruz.